Crypto Buzzer kanalına hoş geldiniz. Geçen hafta gerçekleşen N F T ve Metaverse satışları, dijital arazi talebinde diğer tüm öğeleri, sanat eserlerini ve koleksiyonları geride bıraktı. Geçen haftaki N F T ve Metaverse satış rakamlarının ortaya koyduğu gibi, dijital arazi zaten oldukça kazançlı bir pazarda yüksek talep görüyor. Endüstri metrikleri platformu N F T'den elde edilen veriler, geçen hafta boyunca N F T satışların üç yüz milyon dolardan fazla olduğunu gösteriyor. Bu toplamın neredeyse dörtte biri Sandbox Metaverse'deki dijital arazi içindi. Geçen hafta boyunca, ilk beş koleksiyondaki ilk on N F T Metaverse satışının her biri oyun içi dijital arazi içindi. Sandbox, geçen hafta dört bin dört yüz otuz üç varlık için toplam yetmiş virgül beş milyon dolarlık işlem yaptı ve bu da onu en fazla nakit kazanan Metaverse koleksiyonu haline getirdi. Mana, işlem gören toplam hacim için ikinci sırada yer almasına rağmen, geçen hafta iki yüz yirmi beş bin mana, yedi yüz elli sekiz bin iki yüz elli dolar ile elli bin mana, iki yüz yirmi bin dolar arasında değişen ilk on en pahalı Metaverse N F T satışının tümü Ethereum tabanlı sanal dünyadaydı. Mana, geçen hafta üç yüz doksan dokuz varlık için altı nokta altı milyon dolarlık işlem yaptı. O arada, geçtiğimiz yedi gün içinde CryptoWatchers seksen bir varlık için yaklaşık altı yüz elli bin dolar hacimde işlem gördü, Somnium Space kırk varlık için dört yüz doksan iki bin dolar ve Superworld iki yüz yirmi yedi bin altı yüz dolar ile beş yüz altı varlık için işlem gördü. En iyi alım satımları aynı zamanda sanal arazi içindi. Örneğin, oyun içi bir satın alma işlemi yaptığınızda, öğenin sahibi sizsiniz ve onu elinde tutmakta, takas etmekte veya satmakta özgürsünüz. DappRadar'a göre, iki Aralık'ta sona eren haftada altı binden fazla tüccar arasında yüz altı milyon değerinde Metaverse arazisi satıldı. Şüphesiz, Metaverse arazisi N F T alanındaki bir sonraki büyük hit. Rekor satış rakamları ve sürekli artan N F T fiyatları ile sanal dünyalar, kripto alanındaki yeni en büyük emtiadır. Haziran ayında, sanal bir gayrimenkul yatırım şirketi, iki yüz elli dokuz parsele dokuz yüz on üç bin dolar harcadıktan sonra Mana'nın şimdiye kadar satılan en pahalı dijital arsa rekorunu kırdı. N F T pazarında OpenSea, Sandbox ve Mana geçen hafta platformda işlem gören ilk iki koleksiyon olarak yerlerini korudular. Kripto para piyasasının en tanınan isimlerinden Michael Gord, son zamanların en popüler konularından Metaverse'de ne amaçla arsa aldığını açıkladı. Meta araziler konusunda son dönemlerde otorite olarak öne Michael Gord ismi çıkmaya başladı. Michael Gord, iki bin yirmi bir senesinde Bitcoin ile ilgili bir makale okuduktan sonra altı ay bu konuda yoğun bir araştırma sürecine girdi.
Ardından ise Bitcoin'in en heyecan verici teknoloji olduğuna dair karar vererek blok zincir teknolojisiyle kripto para birimlerinin yaygınlaşmasını hızlandırmaya dair çalışmalar yaptı. Bir vakitler çok da ilgi görmeyen Metaverse'e arazi satın alma ve satma düşüncesi Facebook'un kurumsal adını Meta olarak değiştirmesi ve sonrasında tokenlerde patlama olmasıyla büyük ilgi görmeye başladı. Sanatçıların gösterilerini yapabildikleri, markaların reklam verebildikleri, işletmelerin toplantılarına ev sahipliği yapabilen Metaverse araziler son dönemlerde rekor işlem hacmine ulaşmayı başardı. yüz milyon dolarlık Metaverse arazisi satıldı. DappRadar verilerine göre sadece geçen hafta yüz milyon dolar değerinden fazla Metaverse arazisi satıldı. Tokense yüzde elli hissesini bir nokta yedi milyon dolara satan Michael Gordon firması Metaverse Group, geçen hafta iki virgül kırk üç milyon dolar ödeyerek dijital arazi satın aldı. Ayrıca bir başka sanal arazi de Axie Infinity'de iki virgül üç milyon dolara satıldı. İnsanların gerçek dünya yerine sanal dünyada sanal arsa, dijital arsa alması çok kişi tarafından çılgınlık olarak düşünülüyor. Videonun açıklamalar kısmında Metaverse arsaları alabileceğiniz örnek siteler yer almaktadır. Metaverse arsaları satın almayı düşünen kişiler, Metaverse projeleri üzerinden arsa satın alıyor. Siteye üye olunarak satın alınan arsalar büyük risk taşımakla birlikte gelecekte ne olacağı bilinmediğinden asla yatırım tavsiyesi olarak düşünülmemelidir. Videomuzu beğenip bize destek olursanız seviniriz, bize zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz.